Lütfen dayanmaya çalış. Sana iyi bir hekim bulacağım ben.
Gerek yok. Benim işim bitti. Li, bunu gözlerinde gördün. Bu zalim dünyada insanlar güç için ölmeye, öldürmeye hazır. Bu sözümü sakın unutma. Başkaları için yaşama. Kendin için yaşa, anlıyor musun?
Dede.
Usta.
Cin, Li'yi her zaman koru.
Dede. Dede.
Usta.
Dede.
Usta. Usta.
Beni bırakıp gitme lütfen dede.
Usta.
Yinshen ve Chun Chao, Çin ordusuna birlikte komuta ettiler. Kurdukları tuzak sayesinde Loay'ın hain birliklerini bozguna uğrattılar. Ama Loay kaçmayı başardı.
Loay'ın askerleri savaşı kaybetti. Yaşamak isteyen Loay'ı bize verir.
Askerler!
Hücum!
Emrimle. Loa'yı bulana kadar durmak yok.
Anne,
Yenşen, Loay beni de kandırdı, yemin ederim. Komuta mührünü ona ben vermedim. O benden zorla aldı oğlum.
ona unvan, güç, hatta kendini verdin, her şeyi verdin. Çin devletinin kralı olarak değersiz bir subayın elinde oyuncak oldum. İnsanlar benimle alay ettiler. Beni küçük düşürdün. Bunları da mı Loay yaptı?
Ha! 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 Oğlum, anlamıyorsun. Ben sadece bir kadınım. Ne siyaset ne de ordu, bunlar beni hiç ilgilendirmiyor.
İlgilenmiyor olman sana saçmalama hakkı vermez.
Bunu sen anlayamazsın. Acı çektiğimi bilmiyorsun. Ne kadar yalnız olduğumu hayal bile edemezsin.
Eh. Majeste. Majeste.
Oh. Lubuvi.
Majeste. Ana kraliçe hatalı, evet. Bu oyuna gelmemeliydi. Ama o hala sizin anneniz. Sizi dokuz ay karnında taşıdı. Efendim, ne kadar hatalı olsa da onu affedin. Lütfen hafif bir ceza verin.
<laughs> Başnazır Liu. Sen benim amcamsın. Loay haini de senin babam gibi olduğunu söylerdi. Eski kral da dahil. Baba konusunda oldukça kısmetliyim, farkında mısın?
Hayır Yenşen, hayır, başnazırı öldürme. O senin...
Sus! Ana kraliçe asilere göz yumdu. O bu devletin annesi olamaz. Yonga sürgün edilecek ve göz hapsinde tutulacak.
Oğlum, bana böyle davranamazsın. Lubuvi, bir şey yap, kurtar beni.
Bu koca dünyada Artık yapayalnızım. Savaşların ardı arkası kesilmez. Ben yeteneksiz, zayıf bir kızım ayrıca. Benim gibi biri halkı için ne yapabilir ki?
Hadi çabuk, çıkar beni buradan.
Hadi çabuk çıkar beni buradan.
Tamam, dayanmaya çalış.
Hadi, ne duruyorsun? Çıkar beni dedim.
Sakın vazgeçme, olur mu? Dayanmak zorundasın.
Ah,
Hadi dayan.
Ah.
Ah, yaralısın.
落叶光似线，细数着时光的今天，却转不过早已笃定的弯。谁还在谁心欢？若心不安。
Kader bugün bizi bu mavi ayın altında bir araya getirdi. Umarım her zaman güvende olur, sağlıklı yaşar ve sonsuza dek arkadaş kalabiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.